Benim bir arkadaşım da kaptanlık okuyor. Üçüncü sınıf. Nerede okuyor?
Zonguldak.
O İzmir'de okuyor.
Hmm, anladım. Başlayak. Nasipse inşallah. Ama bugün benden aksamadı, sizden dolayı aksadı. Başlayalım mı? Ee, şöyle videoya giriş mi yapalım? Nasıl yapalım?
Her zamanki gibi.
Değil mi? Ah, yine ben, yine ben. Bir yana. Evet, şimdi temel kavramlar konusuyla birlikte e, birlikte <laughs> temel kavramlar konusuyla birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında temel kavramlar konusu vatandaşlığın ilk konusu. Ama biz çekimleri biraz ortadan başladığımız için sıralama bizde değişti. Arkadaşlar bu temel kavramlardan her sene mutlaka üç soru karşımıza çıkıyor. Peki temel kavramlar konusu zor mudur? Zor değil ama temel kavramlarda arkadaşlar daha çok... Ne?
Bir şey yok. Ders dinliyorum.
Allah seni ne yapsın. <laughs>
Videoyu sabote etmeyelim.
Ya. Temel kavramlar konusundan gelen sorular arkadaşlar zor değil. Ancak hukuki terimler çok fazla. Böyle hiç duymadığınız, aşina olmadığınız ya da gündelik hayatta çok fazla kullanmadığınız kelimeler karşımıza çıkacak. O yüzden de biraz böyle tekrar ederken ya da işte soru çözerken bir tık zorlanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi gelin başlayalım. Temel kavramların ilk konusu arkadaşlar sosyal hayatı düzenleyen kurallar. Türkiye'den bahsedeceğiz ve Türkiye'de toplumda düzeni sağlarken destek aldığımız kurallardan bahsedeceğiz. Bugün ülkemizde arkadaşlar düzeni sağlarken destek aldığımız dört tane kuralımız var. Ana başlıklar halinde sayacak olursak birincisi arkadaşlar din kurallarımız var. İkincisi ahlak kurallarımız var. Üçüncüsü görgü kurallarımız var. Ve dördüncüsü, sonuncusu arkadaşlar asıl düzeni sağlamaya yarayan hukuk kurallarımız var. Şimdi bu dört kural üzerinden konuşacağız ve şunu soracağım size. Bu kurallara uymadığımızda birileri bize tepki gösterebilir mi? Karşı çıkabilir mi? Evet, biz bu tepkiyi arkadaşlar yaptırım diyeceğiz. Diğer adıyla birlikte müeyyide diyeceğiz. Yaptırım, müeyyide. Açıklaması şudur. Yaptırım demek arkadaşlar kurallara uyulmadığında, kurallara uyulmadığında karşılaşılan tepkidir.
Kurallara uyulmadığında karşılaşılan tepki. Arkadaşlar iki farklı tepkiden bahsedeceğim size. Bunlardan birincisi maddi olacak, diğeri ise manevi olacak. Ancak maddi dediğim zaman kesinlikle aklınıza para gelmesin. Bakın maddinin anlamı şu. Birazdan şu dört kuralı anlatacağım size ve soracağım. Diyeceğim ki bu kurallara uymadığımızda devlet bize karışır mı, karışmaz mı? Eğer kurallara uyulmadığında devlet bize karışabiliyorsa, mesela ceza verebiliyorsa biz ona maddi yaptırımdır diyeceğiz. Buna karşılık kurallara uymadığımızda devlet karışmıyorsa, müdahale etmiyorsa arkadaşlar buna da biz manevi yaptırım diyeceğiz. O zaman şu köşeyi bir tekrar edelim. Ondan sonra kuralları anlatayım size. Kurallara uymadığımızda devlet karşılık veriyorsa, tepki gösteriyorsa maddi yaptırım, kurallara uymadığımızda devlet karışmıyorsa, müdahale etmiyorsa manevi yaptırımdır diyeceğiz. Şimdi gelin üzerine konuşalım. Arkadaşlar bugün Türkiye'de farklı dinlere inanan insanlar var. Ve farklı dinler arasında en çok yaygın olan İslamiyet. İslamiyet üzerinden örnek vererek gidelim şimdi. İslamiyet'e göre din kuralları Allah tarafından konulur, peygamberler aracılığıyla insanlara iletilir. Hatta din kurallarının yazılı olduğu bir kitap da var mı elimizde? Kutsal bir kitap, Kur'an-ı Kerim var değil mi? Peki arkadaşlar, din kurallarına örnek vermenizi istesem sizden. O kutsal kitapta, Kur'an-ı Kerim'de neler yazıyor mesela? Evet, kul hakkından bahseder mesela. Kul hakkı bir din kuralıdır. Ya da işte en bilindik haliyle namaz kılmak ya da oruç tutmak arkadaşlar birer din kuralı olarak geçmekte. Yani toparlarsak din kurallarına göre haram ve helalden bahsedilmekte. Şimdi soralım size. Namaz kılmadığımda ya da kıldığımda, oruç tutmadığımda veya oruç tuttuğumda arkadaşlar buna devlet karışır mı karışmaz mı? Karışmaz. Karışmaz. O halde din kurallarına uymamanın yaptırımını söyleyin bana. Maddi midir, manevi midir? Evet, manevi yaptırımlıdır. Hatta deriz ya, benimle Allah arasında kim karışır, niye karışır? Kendi vicdanımızla Allah arasında bağ, var olan bir bağ. Dışında kimse karışamayacak. Ama biz toplum olarak eleştiri yapmayı çok severiz. Mesela Emrullah'a soralım. Namaz kılmayan bir insana toplumda ne denilir mesela? Nasıl bir eleştiri yapıştırılır?
Münafık, dinsiz, imansız, kitapsız şeklinde. Dolayısıyla çok sayarız böylesini, fazlası vardır bizde. Arkadaşlar bir ayıplama, bir dışlama gerçekleşir. Gelelim ahlak kurallarına. Ahlak kurallarını belirleyen toplumun kendisidir. Toplum bazı davranış kalıplarını belirler ve der ki sen ya iyi insansın ya da kötü insansın. Ahlak kavramının temelinde iyilik var, kötülük var. Arkadaşlar şimdi belirleyecek olursak, örnek verecek olursak, mesela yalan söylememek ahlaka uygun bir davranış mıdır?
Evet.
İnsanı iyi insan konumuna sokar mı? Evet. Veya dürüst olmak bir ahlak kuralı mıdır?
Evet.
Evet. Veya işte verilen sözü tutmak da bir ahlak kuralı mıdır? Evet. Bunları örnek olarak yazabiliriz. Bakın mesela yalan söylememek ahlak kuralıdır. İşte verilen söze sadık kalmak ahlak kuralıdır. Ya da arkadaşlar işte yaşlılara yardım etmek yine bir ahlak kuralıdır. Şimdi dönüp soruyorum size. Arkadaşlar içimizden bir yalan söylediğinde, ki bunu Metehan çok güzel yapar diye düşünüyorum. <laughs> Evet, Metehan gelse bize yalan söylese veya baklava alacağım dediği halde sınıfa baklava ısmarlamazsa biz bu durumda ahlaki olarak onu eleştirebilir miyiz? Evet. Ama devlet bir şey yapabilir mi?
Hayır.
Hayır. O zaman ahlak kurallarına uymamanın yaptırımı maddi midir, manevi midir?
Ama Mete öyle bir şey yapmaz.
Manevi.
Manevidir. Biz onu en fazla ayıplayabiliriz. Daha fazlasını yapamayız. Geldik şimdi görgü kurallarına. Arkadaşlar görgü kurallarını belirleyen de yine toplumun kendisidir. Ancak bu görgü kurallarına baktığımız zaman kişiden kişiye değişebilir. Bana çok görgüsüzce gelen bir davranış size çok mantıklı gelebilir. O yüzden de örnekleri sizden almak istiyorum. Hadi bakalım.
Hocam kalple öpüşmek hangisine girer? Ahlak mı görgü?
O yine hem ahlak hem görgü ikisine birlikte girecek.
Ya <laughs> Hocam mesela otobüste yaşlılara yer vermek.
<laughs> Başka?
Bu çok göreceli bir kavram.
Evet, hem ahlak kurallarına terstir hem görgü kurallarına terstir.
Sınıfta sakız çiğnemek.
En uyuz oldum, en nefret ettiğim şey.
Evet, bana şöyle bir lazım.
Bir öğrenci sınıfta sakız çiğniyorsa açıl ağzının ortasına bir tane yapıştır. Çok istediğim bir şeydir bu. <laughs> Şu an sınıfta Kaan.
Böyle işte var.
Neden demiyorsun?
<laughs> İlk derste yoktun sanırım ama gerçekten çok sinir olurum.
Normalde sakız çiğnemem.
Böyle hani o sakızı gördüğüm an yemin ederim açıl böyle bir tane.
Hocam bana hiç denk geldiniz mi?
Hayır, gelmedim.
Ama hep var işte.
Gerçekten mi? Fark edersem vuracağım.
İşte fark ettirmiyorum.
Tamam.
Vurayım mı hocam?
Yok, ben fark edersem vuracağım. Tamam.
Ama hocam niye
Peki başka örnek alayım sizden. Görgü kuralı. Baki.
Büyüklerin yanında uzanmak.
Heh, görgü kuralına ters görülür.
Bacak bacak üstüne atma.
Toplumda telefonda ses.
Yüksek sesle konuşmak mesela.
Görüntülü konuşma gele.
Toplu taşımalarda falan mı?
Sesli videoları izlemek.
Evet.
Sırf yaşı büyük diye karşındakine saygı duy denmez.
Değil mi?
O hocam çok başka bir yere gitti.
<laughs> Peki, o zaman şimdi bakalım. Bakın, görgü kuralları kişiden kişiye değişebilir. Bana çok görgüsüzce gelen sakız çiğnemek size çok mantıklı gelebilir.
Yemek yerken az şapırdatma.
Peki, şimdi Kaan sınıfta sakız çiğnedi diye devlet ne yapabilir?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. O zaman görgü kurallarına uymamanın yaptırımı maddi mi manevi mi?
Ayak. Yani.
<laughs> Manevidir. En fazla ben ne yapabilirim? Ayıplayabilirim. Daha fazlasını yapamam. Ayıplarım, dışlarım, fazlası çıkmaz benden. Gelelim şimdi üçünü bir toplamaya. Şimdi gerçekçi düşünelim, şaka bir tarafa. Biz bugün Türkiye'de sadece din kurallarıyla ne kadar düzen sağlayabiliriz?
Yüzde bir.
Çok çok düşük bir oran. Evet, din kuralları var ama düzen sağlamak konusunda yetersiz. Peki sadece ahlak kurallarıyla ne kadar düzen sağlayabiliriz? Bu da yine çok düşük, çok verimsiz kalabilir. Peki sadece görgü kurallarıyla ne kadar düzen sağlayabilirim? Bu da yine çok düşük bir oran. Şimdi soralım size. Evet, bu üç kural Türkiye'de var. Ancak beklenti karşılıyor mu? Tam olarak düzeni sağlayabiliyor mu? Hayır. Bize biraz daha keskin, biraz daha sert kurallar lazım. İşte onlar da arkadaşlar hukuk kuralları olacak. Peki hukuk kurallarının özelliklerini yazmaya başlayacağım. Ama buradan sınav sorumuz var, haberiniz olsun. Yani özellikleri size sorabilir. Tekrar başlayalım şimdi. Öncelikle sormak istiyorum. Hukuk kurallarını belirleyen toplum mudur yoksa devlet midir?
Devlet.
Devlettir. O zaman arkadaşlar birinci maddemiz hukuk kuralları devlet desteklidir. İkincisi, mesela trafik kuralları en basitinden trafik kuralları bizim için birer hukuk kuralı mıdır? Ne dersiniz? Evet. Peki trafik kurallarına uymadığım zaman karşımda devleti bulabilir miyim? Ceza kesebilir mi bana? Evet. O zaman şu ikisine göre cevap istiyorum. Hukuk kurallarına uymamanın yaptırımı maddi midir, manevi midir? Maddidir. Yani şöyle karşısına yazıyorum. Maddi yaptırımlıdır. Soralım. Gençler, sizce altmışların Türkiye'sindeki hukuk kurallarıyla bugünün Türkiye'sindeki hukuk kuralları aynı mıdır, farklı mıdır?
Farklı.
Farklı. Toplum değişiyor mu?
Evet.
Çok hızlı değişiyor. Peki toplum değişirken hukuk kuralları sabit mi kalmalı yoksa onların da değişmesi mi lazım?
Değişmesi lazım.
Değişmesi, güncellenmesi lazım. O yüzden arkadaşlar hukuk kuralları değişkendir.
Diğer bir özellik. Sizce devlet bu hukuk kurallarını sadece bir kişi için mi belirler yoksa toplumun tamamı için mi?
Tamam.
Toplumun tamamı için. Biz bunu arkadaşlar kişilik dışıdır diyeceğiz. Kişilik dışıdır. Diğer bir ifadeyle geneldir diyeceğiz. Ve geldik en önemli maddeye. Kırmızı kalemle yazacağım ki çıkmış sınav sorusudur. Hukuk kuralları arkadaşlar aklımızda birer bilgiden ibarettir. Peki bana bir söylemeye çalışın. Bilgi kavramı soyut bir kavram mıdır, somut bir kavram mı? Soyut. Soyuttur. Yani elle tutulamayan bir kavramdır. O yüzden de hukuk kuralları bilgiden ibaret olduğu için birer soyut kuraldır arkadaşlar. Unutmayın, hukuk kuralları soyuttur. O zaman tahtayı bir tekrar edelim sizinle. Dedik ki toplumda düzeni sağlarken destek aldığımız dört kural var. Din kuralları, ahlak, görgü kuralları, bir de arkadaşlar hukuk kuralları. Bunlardan sadece bir tanesini devlet belirliyordu. Hangisiydi o? Hukuk kuralları. Bu dördünden sadece birine uymazsam karşıma devlet çıkabilirdi. Hangisiydi? Hukuk kuralları. Arkadaşlar hukuk kuralları toplumla paralel olarak değişiyor muydu? Güncelleniyor muydu? Evet. Hukuk kuralları toplumun tamamı için mi geçerliydi? Evet, geneldir dedik. Soyut kurallardır dedik ve bu şekilde temel kavramların giriş konusunu anlattım. Anlaşılmayan bir şey var mı burada?